Buralar tam çatıyı kaldırdı mı? Buralar boş bak burada. Çatıyı da
Gözlerime kadar vurmuş ya midem. Mide ağrım gözlerime kadar vurmuş. Böyle çöküyor yani. Ağrı kesici çok içiyorum ya.
açtın mı?
Açtım.
O dediğim Arap bak.
Dur tek tek şey acele etmeyeyim de.
O yavru. Sana hatta dört yavru.
Baba değil mi bu?
He, bu dumanlı bir tane de arka tepe var. O arka tepede oynuyor.
Bunun eşi ne?
Fark etmiyor. Mesela kuş al vuran bunlar.
Ya öyle olmaz oğlum. Eşini buradan bir eş ver ona. Takım takım koyalım kolleri, anladın mı?
Eşine vereyim ama eşi yok ki ben onun.
Ya bir dişi ayarla oradan.
Ben ben şey yapmam abi adamı. Ben karışmam amcamla ilgili şey. Bana ne dediyse ben kendimden hatta o krem falan olası benim. Berakat ediyorum. Bunun kardeş bunlardan vereceğim. Sökük bunlara. Dişleri de var. Ya Arap'ın eşi yok. Öbürlerinde
Ya öyle erkek fazla şu fazla olmasın, anlıyor biliyorsun yani. Eşe eş durumu bizde çok önemli. Tekleme kuş oldu mu sıkıntı.
bak millet buradan gidiyor. Çuval çuval para veriyor Ankara'da. Oranın büyük kuşlarından, onun kuşlarından bizim bir abi çok samimi açık mı yani?
Aç.
Söylemiyorum.
Niye?
Onlardan da vereceğim sana. Yok abi onlar.
Söyle ne olacak?
Ben, ben tanımıyorum adamları. Ama buradan gidiyorlar.
Aleykümselam Tunay abi, hoş geldin.
Çuval çuval para veriyorlar. Bize orada esas başka bir yerdeymiş kümesi. Gidiyor oraya bizim abi bir çift hediye ediyor. Bak bende bile diyor iki tane var diyor. O da bana gönderdi dört tane yavru.
Lan yediniz bir.
Kuşlar on numara ama erkekleri bulutun içinde. Oradan bir kopuyor. Bak bunu bu sene yüz kişi seyrettik. O diyor, videoları atarım sana. O diyor bana sattı. Hiç kimse yok. Onların öz dişi yumurtaları kardeşleri var. Onları da sana ver.
Ver tabii.
Ne bir boş inme, başka yere atma bak. Dişler sadece elli metre, yetmiş metre. Bir büküyor kafasını böyle yakın mesafeye giriyor.
Hmm.
Piçeli. Seferden sonra bir açılır giderler. Hele erkekleri. Bak bir tane şu. Krem bak orada. Kocaman da kuş ha. Milletten kuş takla atar mı?
Aleykümselam Hasan, hoş geldin.
Gençler.
Aleykümselam Nail, hoş geldin, sağ olasın.
Adem abi ben içeri girdiğim zaman gel de burada yok yok dışarı çıkıyor.
Sen bana ver, sıkıntı yok.
Sen şimdi gel bir kenara git.
Aleykümselam Şükrü.
Yok. Sen kalk.
Evet arkadaşlar. Bugünkü kümesimiz A G F birincisi. Öbür kupa neydi lan? İki kupada da birinci.
Abi
Bu sinekli maviler.
A G M A G iki tane işte.
Bunlardan geçen dört tane almıştık. Onları da Mustafa abi yolladık İsviçre'ye.
Şu kuşun videosu mevcut. Geçen sene çok istedim. Geçen altı ay önce. Şimdi akıbetlerini anlattıracağız. Yani gündüz geç çağırdı. Hazır kuşu uçuracaktık. Ama gündüz bizde araç olmadığı için bir de midem çok rahatsızdı. Akşama kaldı. Bizi bilen biliyor abi. Boş kümeslerle işimiz yok. Aleykümselam Devrim Şimşek. Boşta işimiz yok abi. Şu kuşun yavrularını verdim. Çok büyük oynadılar. Nuh kardeşim gerekeni söyleyecek zaten.
Bunlar Çifttepe'nin kardeşleri var.
Kupaya uçanların mı?
Yok. Başka soy bunlar ya. Çifttepe'ler.
Tamam.
Bu taklayı döndü. Götünde yumurta var.
Dişi, o da dişi.
Dişi. Bu uzaktan atıyor. Şu anda altı yedi tane var.
Araba girsek ne olur bunlara?
Olur. Bak bu altı yedi tane.
Sen diyorsun ya mezattan kuş vur. Niye vurayım? Senin sinekler zaten iyi çift tepeler. Onu vurayım yani.
Bu şu anda altı yedi tane çıkar.
Aleykümselam Ümit'im, hoş geldin.
beş altı metreden alıyor. altı yedi tane çıkartıyor bu.
Evet.
kırk elli metre, altmış metre. Böyle gidiyor. Bir öyle de yatıra yatıra gidiyor. Bak bu. Taklasını söylemeyeyim, boş ver. Uzuncu zaten bunlar.
Ö
Erkek de yeni yeni başladı bak.
Erkeği olmazsa öbür dişiyle şey yaparız.
Bırak, hepsi burada oynar.
Ya içeride oynamasın. Boş ver ya.
Bu krem sana Yunan'ına attım. Kafasının üstüne çakılıyor geliyor, böyle gezimden geliyor.
Kondu diye.
Heh diyorsun ya kondu geliyor.
Tam kondu dediğim o karışa gelen.
Ne ha bu kadar geliyor kardeşim ki. Ya yani, ama bir güne bir gün daha boş inmedi. O bir tane kaldı. Bunlar baba öldü.
Babayı nereden getirdin?
Mardin'de e, Şenyurt var Suriye sınırında. Feyzullah abi var. Feyzullah Akgül.
Hı.
Mardin şampiyonu. Ondan aldım babayı. Anası da öldü.
Kaç para aldın o zaman?
Bin dolar.
Dolar da uzun.
Gökhan abiyle beraber gittik.
Gökhan'ın şeyle mi?
İki tane, iki tane yok.
Gebzeli'yle.
He. Şenyurt'a gittik. Ama üç ay önce göndermişti. Biz onun yanına Mardin'e gittiğimizde gittik, uğradık oraya. Çok güzel kuşları vardı.
Ödeme.
Bunun babası öldü. Hiç kalmadı. Bir tek bu kaldı, o yüzden veriyor.
Şu TikTok'a videosunu atacaksın değil mi bu?
Heh, işte o Ankara'da bir dayı var ya, otu tutuyor falan filan. Ben dedim ot ne ki? Abi dedim ki taşıdığını ne?
Kara Mustafa.
Hatta
Sigara, sigara paketi.
gerçekten sigara paketini boyutuna geliyordu. Bu krem işte. Sana da attım zaten çöp.
Ama hiç boşu yok.
Mümkünatı değil. Bak tek kaldı, hiçbir kusur yok. İki saatte uçar. Bak geçen bu kanatta bile kanatlarına bak kalktı. Kuş kargalar kovaladı kovaladı.
Tüyde.
Hayvanı nereye soktu bilmiyorum. Akşam yine çıktı geldi. Bak yemin olsun, eve ekmek nasip olsun. Geldi yine iki tane vurdu. Bak kanatları yok. Geldi yerine geldi.
Karanlıkta.
Şeyde yok. Kanatları yok kanadı. Kargalar paramparça yapmış kuşu.
Ee,
Bunu. Yerden bir kalktı aylar sonra. Kuş çok abi. İçerisi dolu. Şimdi bunlar amcamın. Sabah bu krem kanalı öyle. Çoğu onların. O da kuş sat, satma gibi.
amcan A G B'de mi birinci şu an?
Vallahi abi. Ben o yarışları karıştırıyorum da. A G'ye bir tanesi, bir tanesinde Anadolu Güvercin yarışması, bir tanesi Avrupa Güvercin Federasyonu olması lazım.
A G B işte. A G F.
He.
Karşının yarışı, karşının.
He, yirmi üç tane yazdırdı.
A G B, A G B.
on, Eke,
Eke.
Eren Balıcan.
on, on, he, he, o arkadaş.
A G B.
on, on tane de on tane rüzgar var.
Avrupa Güvercin Birliği.
on tane de beş metrenin sağından solundan aldı. Belki yirmi yirmi beş tane üstünü var da söylemiyorum. Havada kuş ayağını kestim mi zaten ölüsü yirmi taneden aşağı başlamıyor. Ölüsü.
Onu da vereceğim mi?
kırk elli. Konuşuruz, olmadı şey yaparız. Sıkıntı yok. Anası bizde, babası bizde, sülalesi bizde.
Bilmem ya. Bir şampiyonla bizim tezgah sıçsın ya.
Bir yap, öbür yarışmaya da yirmi altı tane yazdırdı. yirmi altı tane geçerli.
Eke değil mi bu?
Belki yirmi tane de geçersiz.
Bu eke kuş yani. Onun altını çiz yani.
Tabii tabii. Anaç kuş. Yani bunlar hep babası iki buçuk yaşında. Yemin ederim dört gün önce getirdi. Ramazan'ın birinci günden beri uçuruyor. Dedik artık yani bir hayvan daha ne yapacak? Getirdik. Ama babası ne yapıyor biliyor musun? on tane on beş tane arasında baş yapıyor. beş altı takla.
üç yaşını.
iki, üç, Deniz abi de hatta biraz önce gittik ya, o da seyretti. iki üç seferin bir de taban vuruyor. Ahlaklı gibi yerine vuruyor. Bak şimdi on tane on beş tane baş yapıyor diye onu verse altından öyle de çıkıyor yani. Bu böyle yani.
Tamam.
Bizim zaten damızlıklar, uçurduğumuz kuşlar çok öyle şey olağanüstü oynayıp da böyle şey yap. Altından çıkıyor zaten yani. Onların altından böyle çıkacak zaten yani.
Ama şu Arap erkeğin zaten yavrularını verdim ben.
Böyle.
Ölüsü taş yirmi tane yapıyor. Yani
Bunlar çok böyle tempolu, şeyli. Ama bak ben şunu da belirteyim Ferhat abi. Bu kuşu amcama Ankara Gölbaşı'nda çok orada herkesin tanıdığı bir abi. İsmini vermeyeceğim. Doğru olmaz. Bu kuşlara birine diyor ki bunları bir Fatih'e gönderdi. İki tane teslim ediyor.
ikisi de erkek çıktı onun.
İkisi de erkek çıktı. Şimdi abinin bize anlattığı, bizim de başkalarına sorduğumuz kuş istemedik. Böyle gönlünden geldi. Göndereyim istemediğimiz halde kutlu gönderdi. Yalnız bu kuşun yavrularında mesela altı tane yavru aldım, sekiz tane yavru aldım. iki tanesi hiç oyun bırakmıyor. Ömür boyu oynuyor ama altı tanesi abi bir ay oynuyor ama adamın aklını alır. Bak öyle böyle değil. Çok kolay söküyor.
Tam oyunda satmaya kalksan para biçilmez.
Abiciğim bak böyle kanat büküp hedefi havada patlamaz hayatta serte girmez yavruları. Tık geliyor pıtı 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 bir metre kaçıyor. Ertesi gün sekiz metreye çıkartıyor. Hem de koya koya böyle afaki. Zaten ben oradan davayı çaktım. Ya çünkü kuş her gün büyük bu kadar üstüne koyarsa ne olacak? Ondan sonra bir rolanti alıyor kendini yirmi gün. Ondan sonra abi kimse yok abi.
Hak getire. Boşaltıyor.
Kimse yok. Bomboş. Tak, göt attığını göremezsin bile.
Helal olsun bak.
Bak söyleyeyim ama bizim şöyle bir şeyimiz var. Diyoruz ki acaba bir kuşumu karıştırdılar yoksa birini gönderdi adam kuşumu karıştırdı ne bileyim yani. Öyle bir mümkünatı yok diyor. Bilmem ne kuşlar o kuşlar diyor. Bir yere bıraktıydım ben diyor. Oradan göndermiş bir arkadaşım. Git al demiş. Bunlar İstanbul'a şu arkadaşı ulaştır.
De ki bana bunun hiç oynayan yavrusu yok mu? Biz yaklaşık on, bu kuştan on altı tane falan uçurduk. Bunların on altı mı on iki mi olması lazım. üç dişiler. dört tanesi hiç bırakmadı. Oynadı yani. Zaten onların sökülüşleri de farklıydı. Serte girdiler. Yukarıdan alarak aşağı düşürdüler. Dördü de aynı tarzdaydı. Ama diğer arıza yapanları abi kanadını bir büküyor böyle tık hedefte. Tık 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 bir metre şey bir takla beş metre, sekiz metre, on beş metre öyle uzat uzat. yirmi, yirmi tane, yirmi beş tane kırk metre arası böyle ama nasıl? Fişekler böyle on takla. Yani o arıza yapan kuşlar vardır. Görmüş zaten illaki.
Evet.
Fişek tutuşları falan o model yani. Ağır <laughs> cayırtı çıkartıyor.
Aleykümselam Abdülkerim. İlhan hoş geldin. Burhan Koçak aleykümselam.
Ben dişi, dişilerden de getireyim.
Eyvallah Dursun Civan. Adnan hoş geldin.
Dişilerden de getireyim. Mavilerden de bak antika gibi. Hepsi birbirinin aynısı. Bunlara en küçük amcamın bir büyüğü var. Bizde herkes kuşçu olduğu için. Onun bir arkadaş, o yengem ameliyat oldu Ankara'da. Bunlar oradan bir yerden alıyorlar. O Çağlar mı? İki tane arkadaş varmış kardeş. Onlar aracı oluyor falan. Güzel kuşlar. Bence kuş yok. Ben olsam bunların anne babalarını da veririm. Hiçbir şeyleri yok ama hataları. Hatta sana iki tane yavru verdim geçen sefer geldim.
Ha, ha, evet.
Biri uzun oynuyor dedim. Uzuncu zaten bunlar genel olarak.
Çift tepeler diyorsun değil mi?
Bak Arap'ın mesela aklına iyi geldi. Arap'ın bir tanesi olur. Benim hiç aklıma gelmemişti. Arap'ta bir tanesi olur dişi. Bak o dişi zaten hazır.
Dişiye vuracağım işte.
Ben kendi dört gün ya da beş gün oldu.
Belki boşluğunu alır. Onu da hani dedin ya.
Bak abi kuşları tut. Yağ var mı? Bir bak hayvanlar.
Yok yok.
İncecik.
Evet.
Hepsi uçuyordu. Dört gün önce getirdim buraya.
Aynen. Yok bugün gelseydik zaten çok kuş izlerdik.
Ha, bugün ne dedim sana? Gel gündüz gel, gündüz gel. Özellikle bunları kolye dolduracaktık.
E, araba yok bende.
Abi diyecektik istediğini buradan kaldır. Bak. O yüzden dedim sana gündüz.
Eyvallah. Lafımıza itimat var. Gerisi önemli değil. Biz millet gibi masada kuş uçurmuyoruz. Verdiğimiz uçursun abi. Var mı bu kadar daha şeyi? Adam diyor ki bak kolye doldurduğumu götüreceğimiz yerde istediğini uçuruyor diyecekti yani. Aleykümselam Orhan abi hoş geldin. Eyvallah Müco Başkan. Bak Nuh'tan bunları da alacağız da öyle bir para söyledi benim aklım aklım kesmiyor. Müco sana alalım bunları dayı. Mücahit Aktaş. Pendik pendik. Para varsa alalım bunları sana. Bunlar ne abi ya? Yarım dünya. Aleykümselam İsmail Gencoğlu hoş geldin sağ olasın. Teşekkürler. İsa hoş geldin.
Bak şu kuş amcam gelmeden vereceğim. Küçük zaten.
Son, son iki de o.
Erkek.
Yok dişi.
Dişi.
Bu ama şimdi iki tane böyle son iki de var. Bakmam lazım hangisi. Bu kuş e, bak tut elini abi. Tut bir dakika, görüyor musun?
Aleykümselam Serkan Caner.
Yağ var mı kuşta?
Ne ya lan şey gibi sanki benim. Bir tüy.
Mesela bugün az verim verdim, sen gelirsin buradan alır getirirsin sana uçururum gör diye. Bu kuş şu kadara geliyor. Sefer sayısını söylemiyorum. beş metre, sekiz metre, on metre. Bir tutuyor on beş metre çıkartıyor. Çok pratik, çok seri. Altı zırh gibi. Tamam mı? Belki bunu altısında götürsünler, başka bir yerde uçsunlar. İlk dönem yatınca böyle hedefin sekiz metre, beş metre sağına soluna iniyor. Ondan sonra antrenmanı olunca şey yapıyor.
A- antrenmanı bulunca
Çok çok baş. Hatta ayağını takıyordu, boncuk taktım.
o da dişi.
Şöyle söyleyeyim abi, kırk tanenin altında hiç yapmıyor. Bak amcam gelmeden ben veriyorum. Bunu ayakta vermezdi. Vermeyeceğim ben zaten.
<laughs> Aleykümselam Hasan Erdoğan.
Kanat sesi. Çok güzel.
Canım benim, canlı burada duruyor. Canlı canlı izliyorlar. Kaydettim mi yarın da izleyecekler, bir sene sonra da izleyecekler. E herkes her şeyi de görüyor, biliyor. Kötüsünü verirsen sen sen kötü olursun.
Bak bu o uzak uzak uzaktan atıyor dediğim kuş var ya bak gagası kısacık zaten.
İyisini verirsen sen iyi. Tamam.
Bunun babasını Ankara'da Muzaffer Aydoğan diye bir abi varmış. Annesini söylemeyeceğim. Babasını oradan alıyorlar. Annesini oradan eş değildiler. İşte bu bizde uzaktan atan kuşlar çıktı.
Hmm.
Bunların her bir dört taneler iki erkeğe kendime bırakacağım. İki dişilerini sana vereceğim yumurta kardeşi. Bu da bak eline kağıt gibi. Uçurduğum kuş var.
Dişi mi bu?
Dişi. Seferini yapar kaybolur. Gelir yakın mesafe girer. Yaptığı da on tane baş abi. Neyse o.
on tane.
He, on metre yirmi metre arasında dört beş takla sesli. Taklalı da yerine iner. Sökülüşleri çok güzel. Acayip hedefçi. Potanın içinden geçerler. O kadar da hedefçi kuşlar. Bunun yumurta kardeşini sana videolarını atarım görürsün. Böyle buluttan düşüyor.
Evet arkadaşlar. Yani akşam bu saatte kuş izleme şansımız yok ama bu kuşları siz uçurup kendiniz izleyeceksiniz. Yatır, damızlık yap, aman kanadını kes, kuyruğunu kes diye kuşlar değil. Hepsi şu an performansın dibine vurmuş kuşlar.
Bu da son ikide.
Bizde de bayram çıkışı iyi kuş lazım.
Bak. Şu dişi bu bir alt kardeş abi. Tam bunlar kardeş alt üst.
O boncuk boncuklu olanın mı öbürünün?
Boncuklu olan. Bak karıştırma. Bunların hepsi birbirinin fotokopi gibi.
Tam o kırk, kırk tane yapıyor dedi.
Bak bu da aynı öyle zaten çok baş yapıyor.
Tamam.
Bu, bunların hepsi yavru yumurta gördü bak.
Eke.
Eke tabii. Bu amcasının kızı. Bu da sökük yani hazır. Ama son ikide. Bu da son ikide, öbürü de son ikide. Öbürleri de daha yeni teleye başlamışlar. Tersten. Artık ikinci tüyüne diziyorlar.
Anladım.
Burada bir Arap erkek hariç hepsi havada kuşların. Doğru mu? Kulağında kanat eksik zaten. Vallahi ben o kuşun videosunu gördüm. Sana gönderdim, evet, ilk kuşlar. Bir tarafı onlardan Nail. Bir tarafı Handan. Babalar ondan. Anne başka yerden. Vallahi şu erkeğin bir videosunu izledim. Götünün üstüne çakılıyor. Hani sigara paketi falan hikaye. İki parmak böyle üç parmak kondu dersin. Bu kadar üç parmağa kalıyor hayvan. Kuyruğu sürtüyor yani. Ve kuşta boş inme yok. Kuş da öyle altı aylık yedi aylık değil. Bir buçuk yaşında kuş. Varsa büyük kuş uçururum diyen kanadını tamamlattırınca onu uçursun. Gökler zaten öyle. Yani biz satıyoruz alıyoruz üç beş kuruş kazanacağız diye değil. Eyvallah Melih, hoş geldin. Vallahi şu an kimseye bir şey ayıramam. Yarın canlı yayın her meydan abi. Şimdi arkadaşlar bakın, benim huyumu bilen biliyor. Ben kümesten aldığım hiçbir kuşu elden kuş satmıyorum. Yurt dışından arıyorlar çoğu zaman. Büyük paralar teklif ediyorlar. Ben vermiyorum abi. Sakın yanlış anlamayın lan Taşkan. Gözüne kestir. Burada bak. Hangisini alacaksan yarın akşam yayında olacak bu kuşlar. Yarın alın. Kimse beni yanlış anlamaz. Aleykümselam Sebo Reis, hoş geldin. Dediğim gibi abi. Şu an A G F'de, A G B'de birinci kuşlar. Sinekli maviler. O kuşu da alacağız. Abi bir altı yedi tane vardı da hatırlamıyorum ki ya. O olabilir. Kuşu görmem lazım. Şu an ciddi mide ağrısı çekiyorum. Hani yayın yapıyorum ama bir elimle de midemi tutuyorum. Ağrı kesiciyle ayaktayım. Yani ağrı kesici de çok faydalı değil ama o anlık çözüm. İnanın kaç gündür çekiyorum. Yani kaç yıldır çekiyorum da bu ara çok şiddetlendi. Sabahtan beri hiç içmediysem on taneden fazla macezi geçmişimdir. Yapacak bir şey yok. O anlık çözüm. Şu an su gibi de terliyorum. Sancıdan dolayı. Anlatıyorum ama ekmek davası. Yoksa vallahi billahi şu an ne kuş ne başka bir şey, hiçbir şey gözüm görmüyor.
Nuh. Ya tek tek alıp geleceğine şu kutunun birini al. Vereceklerini koy oradan çıkarıp tık tık hem de canlı uzun süre sürmesin, anladın mı? Şu kolinin birini al abi. Vereceklerini kolye koy buradan tek tek hemen git gel git gel git gel. Hem zaman uzuyor. Hem benim sancılarım başlıyor. Yorgunluğumuz zaten belli. Baksana tipimiz kaymış. Bu mide bizi götürecek abi. Sebebimiz olacak. Orhan abi hangi bozdan bahsediyorsun? İki tane yavru vermiştim. Onları mı diyorsun? Yok onların bununla alakası yoktur. İsmail abi rahatsızım ya.
Abi.
Gel buralarda insan bak Adem de burada. İsmail Gencol.
Bak bunun gaga, bunun gaga göstereyim.
Kankam da burada. Eski kankam mı?
Bunun gagası böyle çıktı. Bunu hiç uçurmadı. Damızlığa geldi. Yumurtluyor. Sadece gagasında şeylik var. Hiçbir sıkıntısı yok. Gene kendi
Eyvallah Alperen hoş geldin. Adnan Koluman teşekkürler.
yapıyoruz. Bunu da koyuyor.
Onu niye koyuyor? Onu hediye mi koyuyor?
Hediye değil bu abi.
Gaga yamuk oğlum.
Ya ne o gaga geri alayım abi.
Al.
Ne yapayım sana yani şey gagasında bir şey yok ki. Yiyor, içiyor, bunu kendime damızlığa ayırdım zaten ben. Hiç yok.
Aleykümselam.
Ha? Abi ben hediye işlerine girmiyorum ya. Benim kuşum değil.
Adama beş yüz lira gece gece hareket yapmışsın bir de hediye mi verdi? Atla şuraya. Allah ayarlarız altını üstünü.
Alttan gelmiş lan. Ha, bak üsttekini düşürüyor.
Temiz temizini.
Üstteki bak çıkmış görüyor musun alttan? Bunu keseceğiz. Ya yiyor içiyor hiçbir sıkıntı yok. Yavru bakıyor yavru al.
İnan simaniki otu, hindiba kökü, ondan sonra tayin, şey o acamat yaptın ya lan bana ya ne yağıydı o?
Yavru al.
Kantoron yağı. Neler neler diyorum sana, neler neler hepsini yedim Nihat. Bir demedikleri şey kaldı hani şeyini yaptırırsan şey olursun falan diye.
Ferhat abi.
Gaviscon'u da içiyorum abi, şişeyle içiyorum hem de.
Bunun şu anda bir kızını burada uçuruyor.
Duygu hoş geldin kardeşim. Hilmi abi
Ya bunda.
Gaviscon'u da çok içiyorum.
Bunun şu anda halihazırda aşağıda anaç bir kızı var. Bak bunu da veriyor. En çok sana onu seyrettirmek istiyorum. Hani bunların tarzını kafanda canlandır diye. Bunlar da bunlar. Bunun yavruları.
Erkek mi bu?
Dişi.
Harem kurdun oğlum, hep dişi bizde.
Vallahi abi aşağıdan da bir uçurduklarımızdan ne yapalım? Bir erkek şekli yaparız.
O erkeği vereceksin zaten.
Hangisi?
Sinekli.
Verelim mi? Her şaşırdığımız.
Ver de namın yürüsün oğlum ya. Ayağında kimin markası? Sizin markanız yok mu?
Marka kestim ben.
Marka duruyor ama. Yani o çetelelerde yazan marka duruyor ama şey yaptım ben onu.
Sebep?
Ya bir yakalıyorlar burada.
Hı.
Kaç tane? Kavga etti adam ya bir keresinde şurada çocuğun birinde. Kuşunu yakaladım, geri getirmedim. Bir sürü olay oldu ya. Krem menekli.
Yok, safra kesesi yok ya. En son endoskopiye girdim.
Yani
Mi- midemde on üç tane yara var.
ya şunu ablası vardı. Kısa gaga krem menekliydi. Dedi mi bir dişileri sana vereceğim.
He.
Onu burada bizim İrfan abi var. Şimdi içeride Adem abi duydu. Telefonu konuşuyordum. Ona verdim bir emanet yavru alsın diye. Getirtirince onu da şey yapalım.
<clears throat> Tamam.
Kısa gaga o da.
Hadi sen hızlandır işi de.
Lan aga ben kuşlarımı
Allah razı olsun kardeşim. Arkadaşlar çok büyük kuşlar. Vallahi iyi de bayram sonrası iyi de yatırım yapıyoruz. Nuh kardeşim burada yıllardır jumbosundan, kostümünden hepsinin ticaretini yaptı. Ben buradayım diye söylemesin. Bir esnaf olarak verilebilecek en yüksek rakamlarda verip alıyoruz abi. İyisi olsun abi, ben iyi kuşa hastayım abi. Kar etmeyeyim, zarar edeyim. Az karla gitsin ama gittiği yerde benim yüzümü kara çıkartmasın abi. Arada alıyoruz, sağdan soldan getirtiyoruz. Onlar da böyle bir şey oluyor. Abi benim kuşum yumurtlamaya yatıyordu. Bu kedi saldırdı. Ben kediden geri aldım. Kuşta hiçbir sıkıntı yok ama korkmuş, geri yumurtlar mı? Allah'ın işi. Şimdi yumurtlar desek yumurtlamaz. Yumurtlamaz deriz, yumurtlar. O kuşun tamamıyla Allah Allah kuşun arasında. Yer İstanbul Bağcılar abicim. Şu an Ataşehir'deyiz. Adnan Koluman. Yayın kapandığı zaman takip edebilirsin. Türkiye'de ilk canlı yayın yapan kişi benim. Türkiye'ye bu canlı yayınlara çıkaran kişiyim. Sen tanımıyorsun belki de çok tanıyanımız var. Bütün dünya tanıyor diyebiliriz. Belli başlı piyasadan uzak kişiler hariç. Piyasayı takip eden herkes bizi bilir. İstanbul Bağcılar abicim yer. Mide boşken bir şey yok ha. Akşam bir şeyler atıştırdım ya, ondan sonra başladı.
Ben açıklamışım. Ben de burada yapmadım.
Öğütmüyor mu? Yaparız şimdi biraz sonra.
Ne bileyim bu kadar oturacağımı bilsem.
Çıkınca yaparız oğlum, yeriz ya, ne olacak? Nuh bize bir kuzu keser şimdi.
Bak ya bir şey yok.
Ya bir Adanalı kebapçısı var. Sana yemin ediyorum ben Adana'da öyle kebap yemedim.
Nerede?
Burada.
Hangisinde acaba?
Aleykümselam tırda. Duran abi hoş geldin. O tırdaki kebapçının adı neydi lan?
sokak turu.
He?
Sokak turu.
Adam bir kebap yapıyor yemin ediyorum.
Ee, ateşe.
Nerede ki acaba?
Bu da Arap'ın yavruları. Son yavruları. Başka da yok. Daha istesen de yok. Para versen de yok. Arı gibi bak.
Cin gibiler.
Allah. Ama aradım da ben kuşları çok fazla çıkartamadım ya. Karıştırdım.
Sonra nasıl yaşayacağız Duygu?
Tamam, bitti mi?
Krem benekli var dişi aşağıda arka tepe. Bu atıyor geliyor dedim ya, durdurdu teleni.
Evet.
O var. Mavi var bir tane. Erkek. Bir erkek daha katarız oradan. Mavilerden iki takım yaparız sana. Şu hangisi lan?
on üç tane oldu. Anne dişi dedin işte.
Yok yok değil.
O ilk saldığın iki dişi ya.
Tamam bunlar bu şey bu bu Çalcan alt kardeşi.
Şu boncuklunun kardeşi. He, aynen.
Şimdi aşağıda geliyor şey diyor. Gelsin de.
He.
Çay içiyormuş.
Soğuk çay. Hasta.
Tamam mı burası?
Tamam da bir artabilir.
Arkadaşlar yarın akşam bu kuşlar yine Deniz abinin Deniz abiden de aldık.
Sen şimdi araziye gideceğiz. Uçurdum yere.
Çok iyi. Biliyorsunuz daha önce de verdik o bozlardan falan. Nuh kardeşim de biliyor.
Eyvah.
Çok güzel kuşlar var. Şimdi o Ünal,
Varsa
onun markalı kuşu var, yavruları var. Çok büyük kuşlar var abi içinde.
Evet o kuşlar çok başarılı kuşlar abi. Allah var.
Aynen. Şu an yani mezatçılardan üst üste beşer bin lira teklif edenler var. Adam satmıyor. Kuşla işi yok.
Diyorsan.
Ona da hediye vermiş. O da yavrularını almış. Biz gittik rica ettik. Biz de aldık. Namını duyduğumuz için. Yani büyük kuşlarla yarın akşam karşınızdayız.
Şimdi şöyle de, şöyle de bir şey var. Deniz abinin orası çok yüksek bir yer. Çatıda da yani insanlar başarılı oluyor mu oluyor ama o çatıda bence başarılı olamaz çünkü kuş ön, ön altı uçurum.
altı uçurum.
Kuş geliyor ya komple aşağıda gecekonduda.
Rüzgar vuruyor. Alçak basınç yapıyor.
Basıyor yani direkt.
Ha, hayvan rüzgar alır.
Çünkü bu bölgenin en yüksek yeri orası.
Alçak basınç yapıyor.
Evet.
Daha üstü yok oranın yani. Zirve.
Mustafa Kemal Paşa.
Ondan sonrası Ümraniye yüksek işte zaten.
Mustafa Kemal Mezatı.
Bir de uçurum onun evin altı komple ateş yere kadar.
Yok, geçen verdiklerimden yine başarılı olanlar çıktı canım.
Daha geldi amca bakayım.
Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, esen kalın. Adem diyor ki bu saatte yayın mı olur? Bak Adem.
Merhaba.
Aleykümselam abi.
Merhaba abi.